Evet sevgili arkadaşlar, MMPower YouTube kanalından herkese selamlar. Bizim için ikonik makinelerden bir tanesiyle bugün beraberiz. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere sevgili Evo altı Tommi Makinen bizlerle. Projeden kısaca bahsedeyim size. Bu videoda neler izleyeceğiz hem görmüş olalım biraz. Arabanın üzerinde Tommi Makinen Edition livery dizaynı olmadığı için hemen MMPower tasarım ekibi bu videoda hızlı bir şekilde arabanın livery dizaynını, tasarımını tekrar çizecek. Arabanın süspansiyon sisteminde çok ciddi bir sorunlar var. Arabanın süspansiyon sistemini değiştirecek ve bunun gibi modern klasik arabaların genelde parçaları çok zor bulunduğu için amortisör sistemine çok farklı şeyler düşünüyorum. Onlarla da alakalı iyileştirme yapacağım. Çünkü arabada şu anda amortisörler kilitlemiş, hiç süspansiyon yok denecek kadar az durumda. Renk beyaz olduğu için normalde biliyorsunuz Tommi Makinen Edition'lar genelde kırmızı ve beyaz renk kombinasyonuna sahip. Bu aracımızda beyaz artı beyaz jantlar olduğu için renk kombinini değiştireceğiz ve minik minik dokunuşlar yapacağız arabaya. Bir Evo altı Tommi Makinen, birçoğu arkadaş ilk arabanın fotoğrafını Instagram sayfamızda paylaştığında takip etmiyorsanız şuradan hemen takip edebilirsiniz. Birçoğu takipçimiz demiş ki Evo Tommi Makinen'de daha ne yapacaksın demiş. İşte o minik MMPower dokunuşlarını bu videoda sizlerle beraber izleyeceğiz. Hemen arkadaşlar videoya geçmeden önce de kanalımıza abone miyiz değil miyiz bir kontrol edersek sevinirim. Şimdi buyurun videoya geçelim.
Just like a spark that's breaking out.
Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin.
Ben Ralliart'tan geliyorum.
Rally Art'tan hoş geldiniz. Zaten şuradan da gördüğümüz üzere
Mişi Mustafa benim adım.
<laughs> Mişi Mustafa.
Mişi Mustafa.
Bir şey sorabilir miyim?
Hayır, sor sor.
Mitsubishi'nin nasıl okunuşu nasıl?
Mişi Mişi.
<laughs> Bir de müthiş bir şey var biliyor musun?
Müthiş bir şey.
<laughs> Müthiş bir şey.
<laughs> Müthiş bir şey. O da farklı bir bakış açısıymış. Evet. Şimdi bunları dijital baskı yaptırmadım. Niye dijital baskı yapınca renkleri soluyor. Ralliart logolarımız, bu Tommi Makinen Edition'ın logolarını şimdi arabanın yan şeridini yapacağız. Bunların hepsi ayrı ayrı kesildi. Şimdi bir birleştirme işlemini yapacağız. Şunlar da arkanın arka çamurluğu. Arka çamurluğu falan hepsi ayrı ayrı bunlardan.
yetmiş üç santim değil mi?
Bu çizimi tamamen bizim ekip yaptı. Bunların çizimini yapmak bayağı zor. Çünkü birebir ölçüyle yapılması gerekiyor. Siz videonun başında izlemişsinizdir uygulama şekli nasıl olduğunu. Şu logoları da alayım çünkü bunlar spoiler'ın Mitsubishi logoları. Bir parçamız arka çamurluk. Önce ne kadar güzel bakalım. Uzun paylar lazım bana şöyle bunu. Uzun paylar lazım için tolerans şansımız da var.
Sevgili arkadaşlar, hızlı bir projeyle sizlerle beraberiz. Ramazan ayında iki gün kaldı arkadaşlar Ramazan bayramına. İki gün kalmasından dolayı da Ramazan günlerinde kısa sıkışık bir zamanda Mitsubishi Evo'nun bu minik detaylarını sizlere olabildiğince görüntüler paylaşmaya çalıştım. Bugün isterseniz şöyle değişik bir şey yapalım. Hem MMPower YouTube kanalında arabalarla beraber inceleme yaptığımız bir görüntü olsun istedim ve sevgili Mehmet Genç konuğumuz Mehmet'le beraber Mitsubishi Evo altı Tommi Makinen Edition'ı şöyle bir inceleyelim. Nasıl bir makine, neleri var? Buyurun şimdi arabamızda inceleme bölümüne geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Mitsubishi Evo altı Tommi makinenin içindeyiz. İçeride en sevdiğim şeylerden biri de işte koltukların Recaro olması.
Recaro.
Recaro olduktan sonra da sevgili Tommy dayının imzasının üstünde olması.
<laughs> Tam, tam şurada.
Arabanın olabildiğince zaten her yerinde Tommi makinenin izlerini görüyoruz. Arabanın en büyük eksiklerinden biri, bize geldiğindeki eksiklerden biri daha doğrusu, dışındaki Tommi makinenin tasarımıydı. Bu arabalar hem cadde versiyonu hem de rally versiyonu olarak üretildiği için özellikle kırmızı arabalarda çok dikkat çeker. Yıllar yıllar önce hatırlarsın bu kırmızı G K M vardı. Hala var. Hala aynı plaka diye biliyorum.
Hala var.
Gökmen'in arabasıydı. G K M garaj. O Amerika'ya gitti herhalde. O arabalardaki tasarım kırmızıda tabii daha çok dikkat çeken bir tasarım ama bu araba çok bembeyaz. Jantlarda beyaz. Normalde kırmızı arabada jantlar beyaz olduğu için böyle farklı bir renk kombinasyonu oluyor.
Evet, komple beyaz. Kontrast oluyor onda. Bunda hiç kontrast yok.
Aynen öyle.
Dümdüz.
Bunda her şey bembeyaz olduğundan sevgili Kemal ilk bu araba işte böyle pazarlığımız olmuştu İstanbul'da.
Her şey bembeyaz.
Beni Instagram'dan takip edenler biliyordur. Dedim ki ya bir şey eksik sanki bu arabada. O da dedi ki başkan ne gerekiyorsa sen kafana göre yap dedi. Madem arabayı almadın bari arabayı al, ben sana çekici göndereyim İstanbul'dan.
Gene elindeysin dedi.
Aynen, arabayı çekiciye gönderdi bize. Ve işte bu dış renk kombinasyonundaki işte tamponda falan böyle çekiciye inip binerken kırmışlar tamponu falan. Buna benzer şeyler değiştirdik. Bir de şimdi ayarla alakalı bir, birkaç değişiklik yapacağız ama onu Onur Kayseri'deyken cihazı yanında değildi. Buna flash dediğimiz bir e, beyin programı giriyor. E, normalde standalone beyin olmadığı için işte Subaru'larda ve işte böyle Mitsubishi'lerde, Japon grubunda flash dediğimiz programla beyine program yüklenebiliyor.
Evet.
O olmadığı için o ayarı yapamadık. Yani normalde performansı da şu anda arabanın stok. E,
Ama yine de çok kötü değil ya.
yani kendi orijinali iki yüz seksen beygir arabanın zaten.
Canlı yani bayağı.
Daha şöyle bir basalım.
Ya boyun ivmesi var arkaya doğru.
Torku veriyor.
Güzel güzel.
iki nokta sıfır dört G altmış üç en önemli makinelerden bir tanesi aslında bu makine ama bunun biraz daha geliştirilmişi Evo yedi, sekiz, dokuzda var. Onlar da aynı döküm bloklu. iki C Z'nin hepsi döküm.
Ama hep döküm değil mi?
Sadece Evo ona geçti. O köpek balığı diye adlandırılan üç yüz beygirlik motora. Motor alüminyum blok oldu.
Alüminyuma dönüyor.
Hafifletmeye gitmiş motor. Ama en çok tutulan, yani o sekiz yüz beygirler, dokuz yüz beygir, bin beygir alınan makine bu makine. E, genelde
B M W'deki M elli gibi döküm bloktan istediği gibi al.
hem M elli gibi hem de iki J Z'nin iki silindiri kesilmiş gibi düşün bunu. dört silindiri.
Hmm, dört silindir bu. iki sıfır dört silindir.
dört silindiri. iki sıfır dört silindir. Yani bu motorun efsane olmasının sebebi de aslında ilk sebeplerinden biri de bu. Döküm blok olması ve dayanıklı olması. Kapak zaten çok güzel bir kapak var. O yedi sekiz dokuzda çok çok daha iyi bir kapak var. Yani esas Evo dokuzun modifiye edildiğinde daha da iyi sonuçlar verebilir Evo altının motorundan. Ama blokları zaten birbirlerine yakın. Dikkat edersen bu arabanın sınıflarındaki mesela en yakın rakibi zaten Subaru.
Subaru tabii. Japon olunca bir de.
Subaru'da da o G C sekiz kasası onda iki yüz yirmi beygir çıkıyor onlar. G T diye geçiyor aslında o model.
Evet.
Japonlar bu iki markada birbirleriyle alakasız, çok alakasız markalar ama ikisi de rally'de çok iyi koşturan arabalar.
Evet.
G T'den sonra makyaj geliyor. Evo altı çıktığı zaman G C sekiz makyaj geliyor, iki yüz kırk dört beygir oluyor o boxer motorlu olanlar.
Hı hı.
İşte ne değişiyor? O kabuttaki solungaçlar var. Kanat değişiyor. İşte ön tamponun sis ve sinyal kısmı değişiyor. Biz hep o G C sekiz zamanından çok seviyorum ben bu arabaları.
Evet.
O yüzden de Subaru ile Evo'nun yeri çok ayrı bizde.
Evet.
Çünkü geçen hız grubunda, Japon grubunda alınabilecek hem rakam olarak alınabilecek arabalardan biriydi. Subaru tarafına baktığımızda bu Evo altı sınıfından gideyim.
Bu arada ikisi de dört çarpı dört üretiliyor.
Evet, aynen öyle.
Standart olarak dört çarpı dört üretiliyor.
Hepsi sürekli dört çeker. Bu arabaların ikisinde de tabii rally'de çok iyi koştukları için Subaru tarafında Richard Burns.
As long as you have a chance, then you still really do feel.
Onda R B yirmi iki diye geçen bir edition var.
Evet.
Ama ülkemizde bir
Less fit to worry about, Richard Burns.
Var mı?
That this could be his best chance.
tane gördüm ben ama edition yapıyorlar. Belki orijinal değildi. Sevgili Ares Kemal izliyorsa Ares Kemal göstermişti bana bir koleksiyonda.
Olabilir.
Burada da Tommi Makinen, Subaru'da dört kapıya harcayan bir de P bir dediğimiz tek kapılı kupe.
Bir de Tommi makine. İki kapılısı.
Benim hastası olduğum P birde ProDrive modifiye şirketinin hazırlamış olduğu bir versiyonu.
Yani kupe olan, evet.
Ben o G C sekizde de onu severim. Mitsubishi Evo'da tek kapılısı yok zaten. Hep sedan üretiliyor.
Yok, dört, dört kapı. Peki bunların kıyasında yürürleriyle alakalı, şimdi dört çarpı dört ikisi ama süspansiyonları sert.
Tabi. Tabi.
Japon olması hasebiyle bir de bunların rally versiyonu olması için çok sert.
Hem Japon hem de rally versiyonu olduğu için süspansiyonlar çok ciddi sert.
Bunlar da nasıl problemler çıkartıyor? Normal kullanılabiliyor mu? Günlük kullanılabiliyor mu? Ya da biz mesela bunu aldık mı direkt rally'e mi çıkalım yani? Direkt basalım mı?
Şimdi aslında e, rally'e çıkmak için tabii çok ciddi bir modifikasyon var.
Gazlayalım mı?
İşte roll cage'inden tut, arabada şase güçlendirme, arka tarafında kasayı eğrilmesini engel olacak birçoğu şey yapmış, iyileştirme yapmış fabrika ama tabii bu arabalar da rally'e dönüştürülebilecek en yakın araba.
Tabii. Hı hı. Evet.
Normalde bir arabayı rally'e çevirmeniz için çok ciddi değişiklikler yapmanız lazım. İçinde, dışında, karoserde, hani motor gücü en son artık hani en son motor gücüne ihtiyacınız oluyor. Ama tabii küçük iyileştirmelerle de bu arabalar hemen rally versiyona dönebiliyor ki aslında yarış versiyonuyla homologasyon versiyonunun İki tip versiyonda üretilen araba var.
Dönebiliyor.
E otuz M üçü sevmemizin sebebi de aslında o. Araba bir yarış arabasından normal bir cadde arabası yapılmak zorunda kalınca yapılan araba olduğu için bunlar da hem yarışta hem de cadde versiyonu olan arabalar.
Evet.
O yüzden de bizim yaş grubu ayrıca bir çok seviyor bu arabayı.
Pardon, şöyle yükseleyim biraz.
Onun haricinde de yedi, sekiz, dokuzda. Dikkat edersen arabanın aslında kasaları aynı. Subaru'da da o işte buggy, o yeni kasa çıkıyor bir tane. Daha sonra o pörtlek gözlü benim hiç sevmediğim bir kasa var.
Pörtlek gözleri çıkıyor.
Bir de çekik gözlü var. O en son bir makyaj. Benim sevdiğim Subaru'da sevdiğim kasa.
Peki iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki olanlar var ya, hatchback S T I'ler.
Hı hı. Onlardan nefret ediyorum mesela ben.
Onların çok güzel body kitlisini gördüm ben bir tane.
Evet. Ben hiç sevmiyorum bunu.
Ama ismini hatırlamıyorum.
Sedanı da mesela sedanı da var.
Şu an sedanı var. Yenisinin sedanı var.
Sedanı da var. Hatchback'i de var. Ama niyeyse bilmiyorum yani bir şey var irdeliyor beni ve ben en başından beri aslında şimdi içinde olduğum için söylemiyorum. Subaru mu Evo mu deyince ben Boxer motorundan dolayı sevmiyordum.
Evo her zaman basıyordu.
Ama Boxer motorunu da ayrıca sevenler işte Evo mu Subaru mu diyenler Boxer motorundan dolayı severler.
Hmm.
Yani Boxer e, o vibrasyonlu çalışması, o, o hodur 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 çalışması falan.
Subaru. Evet.
O yüzden de hep böyle Subaru Evo'cular böyle bir ayrılır. Ben o zamandan beri hep Evo'yu severdim yani.
Ama Evo tabii bu göreceli bir şey ama dışarıdan baktığın zaman Evo Subaru'ya göre daha yakışıklı, daha ön arkası daha keskin, daha güzel mesela.
Tabii. Mesela özel, özellikle ön tasarımı mesela Mitsubishi tasarımı yani ön farların duruşu, damarsız camlı farlar.
Ön fena. Evet.
O Subaru'da bahsettiğim makyaj olayı, farlar damarlıydı iki yüz yirmi beygirlik G T'lerde. Makyajlı iki yüz kırklarda geçince farlar damarsız oldu.
Evet.
Evo altı Skyline G T R otuz dördün böyle bir bakışını hissettiriyor bana.
Yani işte o hani önünün daha dar olmuş şimdi iki bin dört iki bin beş S T I'larda falan daha önü farı marı daha yüksek mesela.
Tabii. Yüksek, yuvarlak.
Bu daha sivri, daha şekilli duruyor Subaru ile kıyaslayınca.
Evet. Evet. Uzun yıllar böyle dediğim gibi çok iyi yarışlar ve bir yarış tarihi olduğu için özellikle içinde bulunduğumuz artık bulunması da çok zor olan bir araba. Tommi Makinen için Evo altı hem tarihte yeri çok önemli bir araba hem de dedim ya o tasarım çizgisinin bu kadar ikonik tasarımları hala bozmadan devam edilmiş versiyonlarından bir tanesi. Polis görüyor mesela. Dün önceki yine polis denk geldi bana. Kanat var arabada diyor mesela.
<laughs>
Hala yani çok fazla olmadıklarını oradan anlıyorum. Yani çok fazla olmuş olsa herkes artık bu arabanın piyasada sürekli yani trafikte devamlı karşılaşabileceğim bir araba sınıfına girdiğinde herkesin bir zihnine kazınmış araba olurdu.
Evet. Tabii tabii tabii. Tabii mutlaka. Bir de bu tarz otomobillerde kanat ister istemez çok, gerçekten çok büyük.
Büyük kanat evet. Bayağı bayağı büyük kanat.
Büyük kanat olduğu zaman yani görülmemiş de piyasada kullanılmayan, bilinmeyen, çok olmayan arabalarda çok dikkat çekiyor.
Aynen öyle. Dikkat çekiyor.
Ama arabanın harici başka bir yere ön tamponu ya da arka tamponun Tommi Makinen olması bu arabayı mesela göstermiyor. Anlayamıyor dışarıdan.
Aynen öyle. Çok farklı, çok anlayamazsın onu, doğru.
Çok farklı yok.
Ama dediğin gibi bir kanat işte o kabuttaki o devasa delik, hava soğutma delikleri, Yani arabayı biraz da ön plana çıkartan aslında bunun gibi şeyler.
Evet. Delikler bilmem neler.
Evo'da çamurluk dodikleri falan da yapmış. Tabii şişlik falan var arabada.
Evet.
Ya bunlar arabanın en önemli bir arabadan haz alabileceğiniz özelliklerinden bir tanesi tasarım olarak.
Tabii bunlar rüzgara karşı mukavemette sürtünmeyle alakalı da faydalar sağlıyorlar.
Tabii tamamen aerodinamik. Kanadın mesela downforce'unu ayarlayabildiğimiz bir ayar var arka kanatta ki.
Evet.
E, Subaru'lardaki kanatlar düz kanatlar. Bu Evo altı ile gelen, Evo beşte yoktu bu. Evo altıda mesela bunun olması çok mükemmel bir şey.
Subaru'da bir de sadece böyle dikdörtgen bir yapı var. Şimdi Evo'da daha köşeli, sivri yapmışlar.
Köşeli, sivri. Bu tasarım ortadan ayaklı tasarım mesela şeydi de mesela o yıllarda Escort Cosworth'te de mesela hatırlarsan üçüncü
Evet. Ama onun üçüncü ayağı çok uzun geliyor.
çok büyük bir de hatchback bir araba olduğu için yukarıdan gelen bir kanadı alttan bağlamış.
Çok büyük geliyor. Evet.
Bunda tabii bagaj, sedan.
Onda arka spoiler bagajın bitimine kadar uzuyor ve alttan bağlıyor yukarıya doğru.
Aynen.
Ama şimdi Escort Cosworth de efsanedir. Allah nasip eder inşallah bir tane de.
Abi fena makineler. Yani gerçekten çok güzel makine. Hatta bir tane de güzel bir araba vardı. Sevgili Bertan Bursa'dan aradı beni, dedi ki böyle değişik bir araba var. O da R S iki yüzmüş. Cosworth dönüşümüymüş. Arabanın sesi de yani insanı o kadar mutlu ediyor ki.
Güzel güzel. Gaz, gaza getiriyor, gaza getiriyor.
Yani stok bir araba olmasına rağmen şimdi bir de short shifter'imiz var. Bu arabadan da biraz bahsedeyim ben.
Evet.
İşte Momo direksiyon, Recaro koltuklar, Brembo frenler, bunlar yani o yıllarda arabanın kendinden modifiye edilmiş bir araba olayı.
Standart fabrikasyon ürünler bunlar.
Standart, yani tabii hepsi standart çıkıyor. Mükemmel bir özellik bence.
Tabii canım.
Çünkü bugün bir tane Brembo frene döndüreyim mesela üç podlu dört podlu üç bin dört bin euro.
Evet.
Ve arabanın kendi orijinal üstünde gelmesi mükemmel bir şey. Mazda R X sekiz de öyle güzel birçoğu konuda. İşte Recaro koltukların olması, işte Bilstein amortisörler.
Evet.
Yani bu arabalar senesinin bence üstünde arabalardı. Gerçekten öngörüyle modifiye etmiş adamlar arabayı. Bir cadde versiyonu yap hadi onu da satalım mantığıyla üretilmemiş yani gerçekten de.
Bir de bu Japonlarda o dönemlerde yapılan centilmenlik anlaşması dolayısıyla üç yüz beygirin altında, iki yüz seksen beygirin altında çıkıyor bu otomobiller ama istese aynı bu makineyi iki sıfır hacim dört silindir bir blokla aslında inanılmaz güç alabilirdi yani.
Evet. Evet. Aynen öyle. Tabii. Zaten bu arabanın modifiye edilme sebebi de o.
Yani piyasaya direkt mesela dört yüz elli beygir bir Evo sunabilirdi istese.
Herkes o. Evet. Aynen öyle. Şurada bir gazlayayım mı hocam?
Bir bas bakalım.
Mesela virajını da görelim. Oo.
Viraj da efsane ya.
Tork ne geliyor ya?
Devam bak. Üçüncü vites daha güzel geliyor.
O freni de tutuyor güzel.
Tutuyor, tutuyor.
Bu da dört çarpı dördün.
Evet, bir deneyeyim dedim.
<laughs> Oluyor oluyor. Ama tabii zorluyor dört çarpı dört olması hasebiyle hem ön hem arka.
Şimdi bunlar drift yapma olayı, dönme olayı. Bunlar da dört çeker olduğu için kendi etrafında dönüyor.
Evet.
Yani çok garip bir e, drifti var bunların.
Evet evet. Şöyle dönüyor kendi etrafında.
Aynen aynen.
Çok yüksek hacimli ve yüksek güçlü makinelerde.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise.